Fenerbahçeli yöneticiler Beşiktaş derbisinde tam kadro takımlarının yanında yer aldılar. Başkan Sadettin Saran da maçı siyah beyazlı yönetimin kendileri için ayırdığı locada izledi. Atılan her golden sonra yaşadıkları sevinç ise görülmeye değerdi. Maçın bitimiyle beraber Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran soluğu soyunma odasında aldı. O sırada röportaj veren İsmail Yüksek'i canlı yayına girmeden önce tebrik etmeyi de es geçmedi. Daha sonra soyunma odasında oyuncuları ve teknik direktör Domenico Tedesco'yu galibiyet için kutladı. Sakatlığı sırasında yanından ayırmadığı Jhon Duran'a ise özel ilgi gösterdi. Ayrıca söz verdikleri primin yarın, bugün, hesaplarında olacağı sözünü verdi. Bu arada Saran, derbinin ardından Beşiktaşlı minik bir taraftarla fotoğraf çektirdi. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, derbinin ardından Beşiktaşlı minik bir taraftarla fotoğraf çektirdi.